İstanbul'da son dönemde kuyumcular soygunculardan bezmiş durumda. Çünkü kepenklerin şifrelerini uzaktan kumandayla kopyalıyorlar. Bir ay önce benzer bir şekilde büyük bir soygun yapılmış, üç milyon liralık altın çalınmıştı. Bu kez adres Kapalı Çarşı'ydı ve yirmi dört milyonluk altın bakın nasıl çalındı.
Kuyumcunun kepengini şifre kopyalama tekniğiyle açtılar. Bir dakikada yirmi dört milyon liralık altın çaldılar.
Tüm kuyumcularda güvenlik önlemleri en üst seviyede, güvenlik kameraları, alarmlar, kepenkler fazlasıyla var. Ancak tüm bu önlemlere rağmen soyguncular kepengi anında açarak saniyeler içerisinde içeriye girebiliyor.
Kepengin uzaktan kumandasını kopyalıyorlar. Uzaktan bağlantılı bir cihaz, Bluetooth özellikle. E, araçta bekliyorlar diyelim. E, siz dışarı çıktığınızda kepengin e, kumandanıza bastığında onlar da aynı şekilde basıp sizin uzaktan kumandanızı kopyalayabiliyorlar.
Bir ay önce Başakşehir'de bir kuyumcuda bu yöntemle soyulmuş, üç milyon liralık altın çalınmıştı. Bu kez aynı yöntemle kapalı çarşıda başka bir kuyumcu soyuldu.
Üç soyguncu buraya iki motosiklette gelmişti ancak onlar içerideyken diğer çete üyeleri caddenin farklı noktalarında onları araçlarla bekliyordu.
Kafalarında kask, yüzlerinde maske vardı. Çantaları kesici ve delici aletlerle doluydu.
Kepengi açan soyguncular cam kapıyı imdat çekiciyle kırmaya çalıştı. Ancak cam kapı kırılmayınca tekmelerle o kapıyı yere düşürdüler ve içeriye girdiler. İçeriye girdikten sonra da soyguncuların hepsi bir yere dağıldı. Alarm sesine rağmen soyguna başlayan soyguncular içeride adeta zamanla yarışıyordu. Kimi vitrinleri kırdı, kimi de camları. Bir yandan altınlar, bir yandan da pırlanta ziynet eşyaları tek tek poşetlere dolduruldu.
Bir dakikada milyonlarca liralık altın, pırlanta ve ziynet eşyası çaldılar. Sonra da kaçarak izlerini kaybettirdiler. Ama kısa süre sonra yakayı ele verdiler. Üçü de tutuklanarak cezaevine gönderildi.